Vay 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 vay. Vay arkadaşlar. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Arkadaşlar çok güzel buralar ya. Uhuhuhu. Ah. Güzel yer. Evet. Evet. Şu arkadaşlar şöyle. Evet. Evet. Ulan bir ötmüyor mu hiç ya bir yerlerde? Vallahi kayalarda yumurta yumurta taşlar vardı. Onlara baktık da. Vallahi öyle baktık. Ötecek mi diye ötmedi. Pointer var, ufak pointer. Her şey kısmet arkadaşlar. Aha. Aha. Lan nereden geldi bu?
Aha bu ya.
Aha. Tut. Tut bakayım. Tut oraya, oraya tutsana.
Bir dakika.
Hadi canım. Hadi canım. Bak. Aha. Aha arkadaşlar. Mineral mi acaba? Mineral da olabilir.
Mineral.
Ucunu tut, ucunu. Ha. Yani yan niye tutuyordun ki? Bu yanı alıyor demek ki bir yerden. Almıyor şu anda bak. Öyle değil mi? Bu ucunu tutacaksın. Lan bizi... <laughs> Evet arkadaşlar. Vallahi kayada mineral mi? Kayanın her tarafı ötmüyor. Bana bir verebilir misin? Bana bir verebilir misin? Bana bir verebilir misin? Bak. Şu ötüyor. Dur bakayım bunu tekrar bir açıp kapayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Arkadaş buldu bir yer ama evet. Buralar yok. Bu niye böyle yaptı? Kafayı mı yedi?
Mineral mi var acaba?
Olabilir, mineral olabilir bak.
Abi sarı şeyler mi acaba?
Bak.
Abi sarı olur lan.
Yok. Bak orada bir ötmüyor. Bunun pili de zayıflamış olabilir. İyi, burada ötmüyor. O taşı öyle.
Hani bu mu?
Daha o daha o yana. Heh.
Kaç ya vurayım ya.
Evet arkadaşlar.
Aşağı vurayım bak. Aman abi.
Bunu da ötmüyor, bunu da ötmüyor. Bak buna ötüyor, buna buna.
Fiyat niye?
Aha. Ötmüyor. Yok bu değil. Ha buna. Ha. Bundan ne oldu amına koyayım şimdi ya. Ya arkadaş. Ha.
Yan tut. Yanmayalım. Kayayı başka yerinde gezek bakalım.
Bu ne arkadaşlar ya?
Ver bana. Bunu ver bana. Bunlar belli saat.
Lan bunu tut. Öyle tutma ama yan öyle ha.
Bizi kandırıyor ya.
Vallahi makine kandırıyor. Bak.
Ben şu çekici alayım geleyim.
Al gel. Murç gibi bir şey var mı? Murç.
Bakarım.
Bak bakayım. Hemen yavrum şuraya bak.
Fazla şarjım var mı?
Yok tamam kapatayım ben. Bir daha tutayım şöyle. Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar burada ötmüyor. Ötüyor. Allah bilmiyorum ki. Arkadaş çekici almaya gitti. Bakacağız arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Evet arkadaşlar, geldik böyle bir yere. Arkadaş getirdi. Yuvarlak yuvarlak taşlar vardı. Onlara baktık da bakacağız yine. Sanki şuraya bak. Deve gibi arkadaşlar. Şu kaya, şu. Şu gördüğünüz deve gibi duruyor. Evet. Oh. Domuzlar hep eşelenmiş buralarda. <coughs> Of. Şunu diyor. Şu. Deve gibi durmuyor mu arkadaşlar? Ha şu.
Arayarsan al.
Ne?
Arayarsan al.
Ha kar. Ben kar arıyordum zaten ya. Kar var şurada. Evet. Arkadaşlar bu sene hiç kar yemedim. Dağın zirvesindeyiz. Şöyle baktığınız zaman zirvedeyiz. Kar var. Birazcık kar yiyeceğim. Ha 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 ha. Karı bulduk. Burada çok domuzlar eşelenmiş. Oh. Evet. Bakayım şurada. Oh. Burada. Burada ne arkadaşlar, ben anlamadım böyle. Vallahi billahi ya. Şuraya bakın arkadaşlar. Böyle bir geçiş. Oh. Şuraya bak.
Hı? Seni. Lan. Lan arkadaş ne oldu lan? Lan bu geri niye dönmüyor amına? Geri döndürdük.